Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de yaşanan yangın olaylarından dolayı üzüntümü belirtiyorum ve tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum. Ve bunu yapanların gerçekten Allah bin türlü belasını versin. Allah inşallah onları bu dünyada da öbür dünyada da aynen yaktıkları ateş gibi Allah cayır cayır yaksın diyorum arkadaşlar. Gerçekten de söyleyecek bir kelime bulamıyorum. Günlerdir hep bu beni meşgul ediyor arkadaşlar. Aslında video falan yapmak gibi insanın içinden bir istek, çalışmak bir şey gelmiyor gerçekten de. Vatanın bu halini görmek ve bir şey yapamamak insanı kahrediyor. Ama maalesef hayatta devam ediyor. Sizleri de videosuz bırakmak istemiyorum. O yüzden kısa da olsa bir şeyler yapmak istedim. Almanya'da hava çok soğuk arkadaşlar. Soğuk derken çok rüzgarlı, yağmurlu. Keşke bu rüzgar, yağmur, rüzgar değildi arkadaşlar. Rüzgar yangını daha fazla tetikler. Yağmurlar Türkiye'ye gitse de vatanımız bir an önce bu illetten kurtulsa. Gördüğünüz gibi her taraf arkadaşlar tüy. Fek zamanı. O yüzden çok önemli temizlik. Sık sık kümeslerimizi eğer vaktiniz varsa, imkanınız varsa temizleyin arkadaşlar. Özellikle tüyleri, tozları bu zamanlarda yavruları çok hasta ederler. Onlarla kontak olmamasına dikkat edin arkadaşlar. Ben de yine çiftlerin olduğu kümesi temizledim bugün. Havada rüzgarlı.
Fazla durdurmayalım. Yavrular rüzgarda hasta olabilirler. Çünkü arkadaşlar içeriye alalım hemen. Gördüğünüz gibi yeni gelen arkadaşlar veya bilmeyenler, bu ispir gümüş kuyruğu yeni sahiplendik arkadaşlar. Bir kanadı bantlı erkek teki, dişi teki de burada arkadaşlar. Onun da kanatları kırpık. İlk defa dışarıya çıkıyorlar. Şu an ilk defa serbest bıraktım. Çiftlilerle birlikte. Onlar da hep dolapta durmaktansa biraz dışarıya çıksınlar. Sonra sarı müsait yavrularımızı, ispir yavruları ve güalaca gümüş kuyruğu arkadaşlar uçanlar tarafına geçirdim. Yalnız onlar beni zorluyorlar. Uçanlar tarafına girmek istemiyorlar. Hep buraya geliyor arkadaşlar. Buradan tutup tekrar oraya koyuyorum. Onlar beni biraz zorlamaya başladılar. Sonra arkadan büyüyüp gelen iki tane kırmızı gümüş kuyruk yavrumuz var. Bir de burada arkadaşlar. Şöyle alaca nesilli karaynalı ak kuyruk, güaynalı ak kuyruk yavrumuz. Onlar da aslında yakında uçanlar tarafına geçebilir. Buradalar. Şöyle birkaç saat önce temizledim arkadaşlar. Bir tane tüy yokturdu. Elektrikli süpürgeyle hepsini aldım. Burada güaynalı kuyruk çiftliğimiz yumurtada yatıyor. Çarçırlı çiftliğimiz. Sonra burada göğ buludu, ağ buludu çiftliğimiz. Şu yukarıyı da ispir gümüş kuyruklara verdik arkadaşlar. İçeride artık fazla bir yavru kalmadı. Bu son temizleme. Bundan sonra inşallah burayı değiştirip ondan sonra devam edeceğiz. Buradakilerin hepsi dişi arkadaşlar. Şu yavrumuz. Burada ışığı açmadım. Pek görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle sizlere son sarı gümüş kuyruğun yavrularını göstereyim <laughs> arkadaşlar. Bir tanesi dediğim gibi beyaz kuyruk olacak. Bir tanesi de sarı gümüş kuyruk olacak galiba.
Kuyruğu bunun da temiz olmazsa bu çiftliği ayıracağım arkadaşlar. Dişiyi kırmızı gümüş kuyruğa vuracağım seneye. Demek ki bunlar tutmadı. Erkeği başka gümüş kuyruğa vururuz. Burada beyaz postalar sarı müsetlerin yavrusuna yatıyor. Kırmızı kanatlar bunların çarçırların yumurtalarına yatıyorlar. Bugünlü yarını çıkması lazım arkadaşlar. Belki de çıkmıştır. Bakalım abi. Daha çıkmamış arkadaşlar. Forlukları topladım arkadaşlar, görüyorsunuz. Zaten dişilerle erkekleri ayırdım. Pek yumurta yapmasınlar. Uğraşmasınlar, dinlensinler. Çünkü fake zamanı onlar için zor geçiyor. Sezonda da bayağı yavru aldık yine de. Dinlensinler. Fazla bir değişiklik yok arkadaşlar yani. İnanın gerçekten de konuşasım, bir şeyler söyleyesim yoktur. Bu Türkiye'deki yangından dolayı o kadar moralim bozuk ki valla pek kuşlarla bile vakit geçiremiyorum arkadaşlar. Böyle bir isteksizlik, bir nasıl söylesem moralsizlik. Bu çarçırıları da ayıracağım arkadaşlar. Bugün dişiyle erkeği, onlar da dinlensinler. Maşallah ispir gümüş kuyruklar sanki burayı biliyorlar gibi. Hiç yabancılık çekmiyorlar ilk çıkmalarına rağmen. Evet abiler, ustalar, <clears throat> videomuza yakışıklarla devam ediyoruz. Yakışıkları bıraktım. Gördüğünüz gibi onlar da biraz taş toprak yesinler. Neşelensinler. Arkadaşlar dediğim gibi bu zamanda temizlik çok önemli. Bugün birkaç arkadaşımız da bu konuda beni arayıp kuşlarının rahatsız olduğunu söylediler. Sonra Yani demek istediğim bunu zaten bilen ustalara söylüyorum ama bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Eğer vaktiniz varsa arkadaşlar bu zamanlarda gerçekten her hafta kümesinizi temizleyin arkadaşlar. Bazı videolarda görüyorum diyor, <clears throat> duyuyorum. Diyorlar ya temizlik yaptıktan sonra kuşlar hasta oldu. Yok bir yazın temizlenirmiş, yok bir kışın temizlenirmiş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Temizlikten kimseye zarar gelmez. Temizlik imandandır diye boşa dememişlerdir arkadaşlar. <clears throat> Kuşlarınız hasta oluyordur. Yanlış temizlik yapıyorsunuzdur. Misal bugün bir arkadaşımız kümesini temizleyip kümesine toz kireç atmış arkadaşlar. Toz kireç kuşları hasta eder. Ciğerlerine direkt gider. Eğer kümesinizi kireçleyecekseniz kireci suyla karıştırıp fırçayla kümesi kireçleyeceksiniz. <laughs> Toz atılmaz arkadaşlar. Birçok videomuzda bunlardan bahsediyoruz. Bildiğimiz kadarıyla tecrübelerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ama maalesef videolar sonuna kadar izlenilmediği için, atlatıldığı için gereken olan bölümler arkadaşlar, ustalar almıyorlar. Sonra da aman böyle oldu kuşumuz, şöyle oldu diyorlar arkadaşlar. Yani ilaçlara, aşılara vereceğiniz paralara biraz zaman verip kuşlarınıza bakarsanız doğal yollarla kesinlikle kuşlarınız hasta olmaz arkadaşlar. Hasta olmadan önce çaresine bakarsanız hastalıkla savaşmaktan daha kolaydır. Şimdi ben size göstereceğim arkadaşlar. Pazar günü kümesi komple temizledim ve sabahleyin de söylediğim gibi elektrikli süpürgeyle bir tane iyi kötü elektrikli süpürgeyi ayarlayın arkadaşlar. Çok pahalı değil artık eskisi gibi. Dünyanın neresinde olursa olsun ve kümesinizde o sizin gözle göremeyeceğiniz, elle ulaşamayacağınız bölümleri, tozları çekin. Bu toz çok önemli arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz sanki hiç temizlenmemiş gibi. Izgarada mümkünse mutlaka kullanın arkadaşlar. Ben ızgaranın üzerine bu affedersiniz dışkılarının çıktığı yerlere özel bir de böyle bir plastik kullanıyorum. Bakın altı fazla kirli kalmıyor arkadaşlar. Şimdi birazdan bunları hemen alıp gazlayacağım. Ispaturayla temizleyeceğim. Tertemiz olacak arkadaşlar. Bu kümesin 2 günlük hali. Bakın arkadaşlar. Pazar günü ben bu kümesi yeni temizledim arkadaşlar. Görüyorsunuz. 2 günde, çünkü bu zamanlarda tüy döküyor hayvanlarımız. Bu zamanda bunlara iyi bakmamız gerekiyor. Eğer Kümesi temiz tutmazsak hastalıktan kaçınılmaz. Özellikle yavruların olduğu bölüm ise daha da tehlikeli arkadaşlar. Onlar bağışıklık sistemi zayıf olduğundan dolayı daha çabuk hastalanıyorlar. O yüzden lütfen kümeslerinizi mümkün mertebe temiz tutun arkadaşlar. Ve günlük banyo yaptırmalarını sağlayın arkadaşlar. Bizim burada bugün yağmurlu falan ama hava çok soğuk olmadığı, rüzgarlı olmadığı zaman kesinlikle her zaman önlerine ben banyo yapmaları için elma sirkesi biraz da suyun içine katın arkadaşlar. Elma sirkesi bulamazsınız, normal sirke ama kesinlikle katın. Banyo yapmaları feklen daha kısa zamanda daha kolay bir şekilde atmalarına sebep oluyor arkadaşlar. Lütfen bunları unutmayın. Ve kümeslerinizi doğru kurun ustalar. Lütfen arkadaşlar, genç kardeşler, kümes yaparken kümeste kesinlikle iki taraftan hava yeri bırakmayın. Cereyan yapan, elektrik yapan olay olmasın. Bazı arkadaşlarımız bilmeyerek iki yerden açıyorlar. Aa, temiz hava essin ama siz insan olarak bilene ceryanda fazla durduğunuz zaman hemen hasta olursunuz. Yani bu hepimizin başına gelir. Bu canlılar da aynı bizim gibiler. O yüzden yanlış yapmayın arkadaşlar. Tek bir taraftan hava alma için bir taraftan yer bırakın. En doğrusu ise aslında kapıların ağızlarındadır. Alttan bir yer bırakıp üstten bir yer bırakacaksınız. Alttan giren temiz hava o kirli havaları dönerek tekrar girdiği tarafın üst tarafından da çıkması en mantıklıdır arkadaşlar. Yani kesinlikle iki taraftan karşılıklı pencere veya delik veya herhangi bir şeyi bırakmayın. Kuşlar kesinlikle çabucak bu elektrik yaptığı zaman, cereyan yaptığı zaman hasta olurlar. Bu konuda çok nazikler. Kuşlar kolay kolay soğuktan hasta olmazlar. Bunların ilikleri yoktur arkadaşlar. Bizim insanoğlu gibi soğuğa karşı dayanıklıdır, doğrudur ama rüzgara karşı dayanıklı değildir. Rüzgar bunları çabucak hasta eder. Özellikle yavruları, genç kuşları. Birçok videomda bunlardan bahsediyorum ama maalesef yine de videolar izlenmediği için, atlatıldığı için hep sırf hoşuna giden güzel görüntüleri seyredip insanlar bilgi amaçlı olan yerler izlenilmiyor maalesef. O videolar bütün herkeslerde, sadece bende değil, hep bu şekilde olduğu için insanlarımız maalesef çok hastalıklarla karşı karşıya geliyor.
Yavru nasıl beslenir, nasıl desteklenir, kuş neden yumurtaya bakmaz, pardon, yavruya fazla bakmaz. Bunlarla ilgili hep videolarımızda arkadaşlar bildiğimiz kadarıyla, dilimizin döndüğü kadarıyla sizlerle paylaşıyorum. Ama hep dönüp dolup aynı sorular bana geliyor. Lütfen videoları sonuna kadar izleyin ve güvercinlerimizi hasta etmeyelim. Onlara daha iyi bakalım arkadaşlar. Bunlar bizi mutlu eden tek canlılar. Yani güvercin sevdalıları biliyorlar zaten bunu. O yüzden bunları incitmeyelim arkadaşlar. Sonra bazı arkadaşlarımız Almanya'ya gelmek için dil konusunun önemli olup olmadığını sormuşlar falan bana. Bu konu hakkında arkadaşlar güvercin konumuzun dışında ama inşallah bir sonraki videoda birkaç dakika vakit ayırıp sizlere anlatacağım bildiklerimi. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. O yüzden İnşallah bir sonraki videoda bu konudan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlara söz verdim. Birkaç dakika yer ayırıp bahsedeceğim. Yani unuttum zannetmesinler. Tekrar buradan Türkiye'nin yaşadığı olaylardan dolayı arkadaşlar üzüntümü belirtiyorum. Yapanları da lanet ediyorum. Geçmiş olsun diyorum. Ölenlere Allah rahmet etsin. Mekanı cennet olsun diyorum arkadaşlar. Yapacağımız bir şey yok ama dualarımız inşallah onlarla. Allah'ım yardım etsin. Vatanımızı bu kötü kişilerden korusun inşallah. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayan arkadaşlar abone olarak bize destek verebilirsiniz. YouTube'dan da YouTube dışında da TikTok'tan da aynı YouTube kanalının ismiyle Leipzig Filo Elvan'ın Elvan Güvercinleri adlı TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere ustalar. Kendinize iyi bakın.